Efendim İzmir Karşıyaka Bostanlı Pazarı'nda Bitlis Tanıtım Günleri'nin son gününe geldik. Bugün de röportajlarımızı yapacağız, hazırlayacağız, beğeninize sunacağız. İyi seyirler. Efendim Kaşıkçı'dayız, İnebolu'dayız. Yanımızda Alaaddin Bey var. Bize kaşıklarını tanıtacak. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Kastamonu İnebolu'dan geliyoruz. Ee, İstiklal Madalyalı tek ilçeden geliyoruz. Ee, aşağı yukarı İstiklal Madalyalı tek ilçe.
İstiklal madalyanız var. Hmm.
Bir de il olarak da Kahramanmaraş var. Yani bu Türkiye'de iki tane il ve ilçe var. Oradan geldik. Bin kilometre öteden geldik.
Bitlis günlerine özel mi geldiniz?
Aynen öyle. Bin, bin kilometre Bitlis Günlerine özel geldik. Değişik ürünlerimiz var. El emeği yaptığımız ürünler var. Kendi yaptığım ürünüyle burada on beş tane ustanın ürünü var. Kaşığı olsun, çatalı olsun, ne bileyim, ee, spatulası olsun, maşası olsun, çatalı olsun, her türlü ürünler var. Aynı zamanda şimşir ve zeytin ağacından yapılan ürünlerimiz var. Bunlar hem deterjan çekmiyor hem de bakteri üretmeyen ağaçlardan yapıyoruz.
Bu nedir efendim? Bizim mikrofonlara benziyor.
Evet, o öyle bal olarak yaptığımız bir ürün. Özel birisi istemişti onu. Ona özel yaptık ama genelde eskiye nazaran mikrofonlara benzetiyorlar dediğiniz gibi.
Mikrofona benziyor. Eski taş çağındaki. Kastamonu'dan geldiniz. Bitlis günlerine geldiniz. Son günümüz bugün. Nasıl geçti?
Bir şey vardı, talep vardı, ilgi de vardı ve aşırı bir kalabalık vardı.
Aşırı bir kalabalık vardı. Bugün pazartesi, insanlar artık işbaşı yaptı.
Aynen öyle ve gerçekten hani tanıtım olarak da çok güzel, reklam olarak da çok güzel. Gittik arka tarafta halay çektik vesaire falan. Çok güzel bir...
Siz Karadenizlisiniz.
Aynen öyle, aynen. Yani gerçekten e, güzeldi yani.
Yoğun geçti. Cumartesi, pazar özellikle çok yoğundu. Bugün pazartesi biraz durgunluk var sayın seyirciler ama ona rağmen yine talep var, ilgi var. Kaşık satabildiniz.
Sattık, aynen öyle.
Başka ne ürünleriniz var? Kaşık, bıçak.
Yani şöyle ahşaptan yaptığımız vazo ürünlerimiz var. Şöyle dekoratif amaçlı ürünlerimiz var.
Fiyatlar nedir efendim?
Ya bunlar her kişinin bütçesine göre değişiyor. elli liradan başlıyor. üç yüz elliye kadar özel yaptığımız ürünler de var.
Bunlar daha çok mesire yerlerinde, dinlenme tesislerinde.
Onlar da genelde şu bölümler vardır. Bu kaşıklar vardır. Bunlar e, fazla tavsiye etmiyoruz. Bizim e, müşteriye vermek istediğim şimşir ve zeytin ağacı kaşıklar.
Bunlar ne ağacı efendim?
Bunlar şimşir ağacı sarı olanlar. E, bunlar hem deterjan çekmiyor hem de bakteri üretmiyor. Yani makineye atsanız bile sıkıntı olmuyor. Ama e, şu kaşıklarda normalde beş altı ay kullanıp atmaları gerekiyor.
beş altı ay kullanımlık diyorsun.
Evet, aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz Alaaddin Bey. Son günümüz. Devam ediyoruz yolumuza.
Efendim merhabalar. Nasıl geçti Bitlis günleriniz?
Vallahi ben bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dört çıkartmasında Bitlis'te askerdim, Tatvan.
Askerdiniz Bitlis'te.
Orada, orada e, Sorgun'da ve Rafa'da kaldım.
Neresinde?
E o, oradan bir alışkanlık var. Bitlis günlerinde her sefer geliyorum buraya. Dün bunu duydum televizyondan. Geldim buraya. Geziyorum. Bir şey.
Nerelisiniz?
Denizliyim ben aslında.
Denizlilisiniz, İzmir'de yaşıyorsunuz.
elli senelik İzmir'deyim aşağı yukarı. E Bitlis günlerini oradan tanıdığım için gelip geziyorum her sene burada. Bugün ikinci, üçüncü günüymüş. Zaten bitecek diyorlar. Şu anda gezmek son günüymüş.
Son günü.
Allah herkesin yardım.
Nasıl geçti? Beğendiniz mi ortamı?
Gayet güzel. Malları hepsi güzel zaten. Ballarını var. Efendim?
Yemek yediniz mi?
Yemedik işte, bir iki salça malça alacağım şimdi oranın yöresel salçalarından. Ondan sonra biber salçası alacağım, gideceğim.
Ne salçası alacaksınız? İyi efendim, güzel. Devam edelim gezmeye.
Teşekkür ederim.
Efendim Kastamonu Nasrullah pastırmasındayız. Yanımızda bir beyefendi var. Bize pastırmalarını gösterecek. Bitlis günlerindeyiz. Son gündeyiz. Nasıl geçti efendim Bitlis günleri?
Fena değildi, iyiydi.
Talep var mıydı pastırmaya?
Vardı. Sarımsağımıza, pastırmamıza, kestanemize vardı yani. İlgi büyüktü yani. Bizim pastırmamızda e, güneşle, rüzgarla kurur. E, kırk beş elli günde meydana gelir. İçinde de kesinlikle katkı maddesi yoktur. Ve doğal olarak yetiştiriyoruz ve gördüğünüz gibi doğruyoruz yani.
Bakalım nasıl doğruyorsunuz. Çok ustalık işi efendim bunlar.
E, dördüncü kuşağız.
Kaç senedir siz bu işle meşgulsünüz?
İşte dördüncü kuşak diyorum ya, en az ben şu anda en az kırk yıllık.
Siz özel olarak. Ustasısınız.
Evet. Gördüğünüz gibi bizim güneşine rüzgarla kurur.
Güzel parlıyor.
Onun için bizim doğaldır Kastamonu pastırması.
Afiyet olsun Bitlislilere mi diyoruz?
Evet, afiyet olsun diyoruz. Ee, şu anda dünyada birinciyiz yani.
Çok güzel efendim. Teşekkür ediyoruz. Esnafımızı ziyarete devam ediyoruz. Efendim yanımızda Bitlis'in gelini var. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Nasıl geçti Bitlis günleri?
Bitlis günleri harikaydı. Ee, biz Bodrum'da oturuyoruz. Bodrum'dan buraya geldik. Ee, yakın bir tarihte de e, Bitlis'teydik zaten. Ee, çok güzel bir etkinlik. Umarım bundan sonraki süreçte esnafa katkı amacıyla Dışarıda olan tüm Bitlislilerin e, esnafa katkı sunmaları için buraya davet ediyoruz. Bugün son günü.
Evet.
Ama bundan sonra da e, şeyde var, İstanbul'da var.
Oraya da gidecek misiniz?
Düşünüyoruz tabii ki. Yani Bitlis nerede?
Gidin efendim.
Bitlis nerede? Biz orada. Öyle diyoruz. El, evet, elimizden geldiği kadar ne sunabilirsek Bitlis için.
Biz de.
Her şey Bitlis için. Her şey Bitlis için. Çok güzel yayınlarınızı takip ediyoruz.
Siz nerelisiniz?
Ben Malatya Arguvanlıyım. Eşim Bitlisli. Ee, Avukat Sedat Erten, onun eşiyim ben. Ee, bundan sonraki süreçte de zaten e, Bitlis için çok şey yapıyoruz. Ee, Bitlis halkına destek yalnızca esnafa değil ama oturan kesime de e, çok göç alan bir yer, göç veren ve göç alan bir yer. Her ikisi de. Onun için katkılarımızı elimizden ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz. Umarım bundan sonra daha güzel olur.
Umarım efendim. Bitlis size teşekkür ediyor.
Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Size hoşça kalın.
Bitlis'e çok selamlar, sevgiler.
Görüşmek üzere. Efendim nasıl geçiyor Bitlis günleriniz?
Valla çok sevindik sizi hepimizi bu arada böyle gördüğümüzü sevindik.
Herkes bir arada.
Evet, bu Bitlis'in tüm ha- pa- şeyleri, arkadaşlar hepsi gelmiş, belediye başkanları. Böyle bir günü mutlu olduk, sevindik. Her zaman böyle bekliyoruz her sene gelmeyi.
Siz burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyoruz. Du- Evet, Bitlis Adilcevaz.
Bitlislisiniz. Neresindensiniz?
Adilcevaz. Tabii ki bu Adilcevaz halkımızı bu arada görünce sevindik. Ee, bu hep hepinize teşekkür
Siz nerelisiniz efendim?
Ben ben de Bitlis Adilcevazlıyım.
Teşekkür ederim.
Mükemmel bizim o doğunun e, doğal e, şeylerini
Burada görmek çok güzel.
çok güzel. Mükemmel memleketimiz. Oralar e, evet evet ben kırk senedir buradayım.
Siz de burada yaşıyorsunuz.
Başka söyleyecek bir şey yok.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Sağ olun. İyi günler.
Seneye tekrar gelin.
İnşallah her zaman geliriz.
İnşallah efendim.
Sevindik, mutlu olduk.
Yolumuza devam ediyoruz. Efendim Bitlis'in magnetçisindeyiz. Gördüğünüz gibi Ahlat, Bitlis, Tatvan. Bütün magnetlerimiz var burada. Nasıl geçti Bitlis günleriniz?
Bitlis günlerimiz iyi gidiyor. İşte Tat, İzmir'e getirdik bunu. Tatvan'a ağladık.
Bitlis'ten mi geldiniz?
Bitlis'ten geliyoruz. Tatvan'dan geliyoruz.
Tatvanlısınız.
Evet, Tatvanlıyım efendim.
Satış var mıydı? İlgi gördü mü?
İlgi normal. Yeni yeni ürünlerimiz yeni olduğu için herkes bilmiyor ama yavaş yavaş öğrenecekler. Öğreteceğiz bunu. Tatvan'ımızın hediye olan malzemelerimizi tanıtacağız bunları. Bunda bir tane de size hediye vermek istiyorum.
Olur efendim.
Bir tane de size hatırlarsınız.
Nemrut Krater Gölü.
Bitlis T V'ye hediye ediyoruz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.
Efendim nasıl geçti Bitlis günleriniz?
Mükemmel, her zamanki gibi. Bitlis farklı bir vizyon. Yani Bitlis'in kültürü olsun, insanı olsun her zaman farklı. Zenginiyle, fakiriyle hiç ayırt etmeden beraber kahvaltı eden, oyun oynayan ve toplumlaşan bir kültür Bitlis. Her Bizim için Bitlis'e birinci fuar.
Süper.
Yani üst, ben İzmirliyim ama Bitlis merkez, Eşrefpaşa.
Siz nerelisiniz? Neresinden?
Ee, ama Bitlis yani e, festivalleri benim için hep gözde. Onun üstüne festival yok.
Ayrı yeri ayrı.
Evet. Türkiye'de bir numara.
Siz neler yapıyorsunuz burada?
Çiçek, çiçek satıyoruz. Sukulent, kaktüs. Burada tütsülerimiz var. Bebeklerimiz var. Şöyle. Bunlara kaktüslerimizi koyuyoruz. Oluyor süsleme sanatı. <laughs>
Bu nedir efendim?
O da o da tütsümüz yani. Şöyle. Alalım bunu da. Şöyle koyduğumuz zaman geri tepmeli tütsülerimiz.
Çok güzel. Tütsüyü görüyorsunuz sayın seyirciler. Duman da burada gözüküyor. Çok güzel bir kokusu var.
Aynen, aynen. Tütsü hem koku veriyor hem de görsellik sağlıyor bunlar.
Evet, bunların ismi mumdanlık, buhurdanlık mı?
Buğurdanlıklar farklı.
Buhurdanlıklarınıza bakalım.
Buğurdanlık kalmadı elimizde. Hepsini verdik. Ee, yağları vardı bizde. Buğurdanlıkların yağları vardı. Tabletleri vardı. Onlardan da fazla getirmedik. Hani ama gelenler var.
İlgi var mıydı?
Kalabalık vardı, yoğunluk vardı.
Satış yaptınız. Satış yaptınız.
Yaptık çok.
Fiyatlar nasıl efendim?
Fiyatlar uygun. on beş liraya tütsü satıyoruz. Ee, on liraya kaktüs sukulentleri satıyoruz. Çiçeklerimiz uygun.
Çok uygun.
Aynen.
Çiçekleriniz?
Çiçeklerimiz de var. Böyle mum çiçekleri var. Melekler var. Deve
Yeriniz var mı efendim İzmir'de?
var. Karşıyaka'da var. Alaybey'de var. Girne'de var. Orada ürünlerimizi ve pazar yeri Bostanlı Pazarı'nda devamlı kendi yerimiz de var. Devamlı ürünlerimizi satış yapıyoruz.
Pampaslarımız var orada aynı zamanda. E, yani, yani ürün olarak biraz daha çeşit insanlara görsellik sağlamak önemli. Fuarcılık, fuarcılık, festivalcilik her zaman önemli.
Evet efendim.
Ön safhadan.
Beyefendiye teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bitlislileri tekrar görmek istiyoruz burada.
Aynen, aynen beraber olalım.
Seneye görüşürüz efendim.
İnşallah.
Efendim yanımızda yazar Hakkı Gümüştaş var. Kendisi Bitlis günlerinde. Nasıl geçiyor Bitlis günleriniz?
Yani böyle bir şeyi tanımak, böyle bir değeri tanımak çok hoş. Ömrümüz böyle hep düşüncelerimiz Anadolu'ya gidelim, Doğu'ları gezelim, oradaki kentleri görelim, tarihi, kültürünü öğrenelim diye. Ama ne yazık ki bu işler kısmet olmuyor. Fakat bu arada işte bu tarzda Bitlis günleri, işte Amasya günleri gibi günlere bizi de davet ediyorlar sağ olsunlar. Böyle onları izlemekten büyük bir memnuniyet duyuyorum yani. Ee, bu arada tabii Bitlis halk oyunlarını veya diğer folklor oyunlarını seyretmekten de gerçekten çok şey, çok güzel oldu.
Keyifli.
Yani bir medeniyetle yüz yüze gelmiş gibi olduk.
Teşekkür ederiz efendim.
Esas biz teşekkür ederiz. Her zaman da bekliyoruz tabii yani.
Ve halkımızı bekliyoruz. Efendim nasıl geçti Bitlis günleriniz?
Çok, çok güzel geçti. Ben beğendim. Bir Bitlis'te amcalarım var. Orada selam söylüyorum. Bu kadar. <laughs>
Ne yaptınız burada? Yemek yediniz mi? Gezdiniz mi?
Yemek yedim, gezdim, eşya.
Ne yediniz?
Şey, kavurma yedim.
Ne aldınız?
Üzüm, ceviz, bal, onları aldım.
İyi efendim. Teşekkür ederiz.
Tamam, sen teşekkür ederim. Sağ olasın.
Efendim Bitlis günlerinde şimdi de Trabzon'dayız. Yanımızda Trabzon ekmeği, mısır ekmeği var.
Hanımefendi de bize tanıtacak. Neler yaptınız? Nasıl geçti Bitlis günleri?
Güzel geçti. Çok müş- e, muhteşem geçti Bitlis yöresi. Ürünleri güzel. Her şey doğal, orijinal vardı.
Yoğunluk var mıydı?
Çok güzeldi. Bayağı e, kalabalık geçti.
Çok kalabalık. Ekmek sattınız mı efendim? Beğendiler mi?
Efendim çok güzel ekmek tattırdı. E, mısır ekmeğimiz, e, ekşi maya, Trabzon ekmeğimiz, ekşi maya.
Şimaya.
E, galeta ekmeğimiz var. Çok güzel.
Bize ne ikram edeceksiniz?
Size şöyle mısır ekmeği ikram edeyim.
Bize mısır ekmeği ikram ediyorlar Trabzon'dan.
Buyurun. Afiyet olsun.
Çok güzel.
Bitlis yöresi çok güzel. İnsanları çok güzel.
Değil mi?
Her şeyi orijinal, güzel. Ürünleri güzel. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim.